Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Bozok denen orospu çocuğunu eleştireceğiz. Amına kodumun yavşağı, bir saniye. Amına kodumun yavşağı. Onun yüzünden Roblox kapanmıştır. Ve kapandığı için de biz oynayamıyoruz. Neymiş yatağı amına kodum, sen kim oluyorsun? Helmos diye bir yavşak da var. Bu iki piç yüzünden kapanmıştır kanal. Bir tane videosunda bu oluyor değil. Neymiş aldatma videosu, yıkma videosu. Amına kodum. Başka? Başka yani başka? Yani boşa dilimi yormak istemiyorum böyle beyin yoksunlarına. Yani etraf varoş kaynıyor ya, varoş varoş. Yani varoş değil, mal değil, beyinsiz amına koyayım. Çocukların beynini yıkayacağı kelimeler söylüyor. Arkadaşım sana ne? Amına koyayım. Niye böyle bir eleştiri yapıyorsunuz demeyin. Çünkü o yavşak yüzünden Roblox kapandı ve oynayamıyorum. Oynayamıyoruz yani, siz de bana hak vereceksiniz. Çünkü siz de oynayamıyorsunuz. Büyük ihtimal çoğunuz Roblox'u seviyor, biliyorum. Ben de seviyorum. Tablet yapıldığından beri Roblox oynayamıyorum. O şey açıldı. Okul açıldı. Yine oynayamıyoruz, yine oynayamıyoruz. Kardeşim, neden böyle salak salak videolar yapıyorsun ya? Çocuklar da izliyor seni. Mesela benim arkadaşım var Talha diye. O da seni izliyordu. Roblox'u senin yüzünden kapandı diye izlemiyor seni artık. Beynini soktum. Beyinsiz özürlü seni. Amına kodum. Senin yüzünden oyun kapandı lan. Erdoğan'a desek açmaz. Çünkü çocukların sözünü dinlemez. Yani dinler ama başkan o. Diğer gibi zekalılar böyle salak salak korku videolar çekiyor. Adamlar sinirini bozuyor. Hadi bay bay. Ağzına sıçayım onun. Hadi bay bay.